Gelin şimdi de Malaga'dan kırk beş dakika ilerideki çok ünlü bir tatil beldesini keşfedelim. Aslında yetmişli yıllara kadar küçük bir kasaba iken Marbella'nın talihi Puerto Banús ile değişmiş. bin dokuz yüz yetmişlerde inşa edilmiş bu bölgenin içinde marina, alışveriş kompleksi, restoranlar ve kafeler bulunuyor. Burası yıllık beş milyon civarındaki ziyaretçisiyle Costa del Sol'un en büyük eğlence merkezlerinden biri haline gelmiş. Akdeniz mimarisindeki bir köy gibi inşa edilen bölgede neredeyse bütün ünlü markaların mağazaları var. Puerto Banús şehrin, hatta Avrupa'nın en lüks yerlerinden biri. Marbella'nın da içinde bulunduğu sahil şeridi Costa del Sol, yani Güneş Sahili adıyla anılıyor. Yıllardır lüks turizme hizmet ettikleri için Marbella'da güzel bir turist kitlesine ulaşmışlar. Golf turizmi de oldukça yaygın. Çok fazla golf sahası var ve sezonu on iki aya yaymışlar. İnanılmaz lüks evler bulunuyor burada. Özellikle duvarların ardında yaşanıyor o şaşalı, gösterişli hayatlar. Hatırlarsınız, Türkiye Marbella'yı ilk defa bin dokuz yüz seksenli yıllarda Adnan Kaşıkçı ile duymuştu. Aslında Arap asıllı olan ama ailesinin Kayserili olduğunu söylediği için ülkemizde de oldukça ilgi toplayan Adnan Kaşıkçı ya da dünyanın bildiği adıyla Adnan Khashoggi döneminin en zengin iş insanlarından biriydi. Malikanesi ise Marbella'daydı. Daha sonra servetin silah kaçakçılığıyla sağladığı anlaşılan Kaşıkçı'nın evi ve bahçesi bugün çok lüks bir golf kulübü olarak hizmet veriyor. Daha önceki gelişlerimden birinde evi gezmiş ve içindeki abartılı lükse inanamamıştım. Marbella'nın tarihi kısmında dükkanlar ve restoranlar var ama fazla turistik yerler.
Avenida Ramón y Cajal şehrin ana caddesi. Her şey bu caddenin sağında ve solunda yer alıyor diyebiliriz. Caddenin bir tarafı Casco Antiguo diye geçen eski şehir. Bu bölgede bulunan Plaza de los Naranjos şehrin en hareketli meydanı. Meydana adını veren narenciye ağaçlarının süslediği alanda çok keyifli kafeler var. Plaza de la Iglesia adından da anlaşılacağı üzere kilise meydanı. Nuestra Señora de la Encarnación Kilisesi bu kadar mütevazı görünümlü bir yer için oldukça görkemli bir yapı ve Meryem Ana'ya adanmış. Ramón y Cajal'ın diğer tarafında yer alan Parque de la Alameda çok güzel bir botanik park. Eskinin en ünlü görgörül mekanlarından olan parkın yemyeşil ortamında çok güzel havuzlar ve seramikten yapılmış banklar bulunuyor. Parktan denize doğru uzanan Avenida del Mar'ın deniz caddesinin üzerinde Salvador Dali'nin sürrealizminden esinlenerek yapılmış heykellerle süslü keyifli bir meydan daha var. Burada ufak bir açık hava sergisinde gezer gibi hissedebilirsiniz kendinizi. Marbella'da deniz Atlantik Okyanusu'nun girişinde olduğu için buz gibi. Günün birinde buraya yolunuz düşerse denize bakıp muhtemelen seni uzaktan sevmek aşkların en güzeli diyeceksiniz. İspanya'da en sevdiğim şeylerden biri ise plajların halka açık olması. Sahili işgal eden Beach Club mantığı hiç yok. Puerto Banús ile Don Pepe arasında kalan sahil kısmına Golden Mile yani altın mil diyorlar ve denize girmek için en güzel plajlar burada bulunuyor. Marbella'da Arap turistlere de sıkça rastlayabilirsiniz. Hatta ilişkileri sağlam tutmak adına yapılan ve Suudi Arabistan'ın ilk kralının adını taşıyan Abdülaziz El Saud Camii büyük cami olarak da anılıyor. Cebeli Tarık şehre çok yakın bir mesafede yer alıyor. Eğer İngiliz vizeniz varsa bir buçuk saatlik bir yolculuğun ardından Cebeli Tarık'ı da ziyaret edebilirsiniz. Zaten Marbella'dan bakınca hem Cebeli Tarık hem de Fas bir silüet gibi manzarayı süslüyor. Burası Arapların Kuzey Afrika'dan yani Mağrip denilen bölgeden kuzeye Endülüs'e geçtiği nokta. Cebeli Tarık, Tarık Dağı demek. Ülke çok önemli bir stratejik pozisyonda ve Akdeniz'in girişini kontrol ediyor. O yüzden tarih boyunca savaşların kurbanı olmuş. Batı dillerinde Gibraltar olarak geçen Cebeli Tarık bin yedi yüz on üçteki Utrecht Anlaşması ile İngiliz kolonisi haline gelmiş. Ülkedeki en yüksek pozisyonda bulunan İngiliz kralı valiyi de atıyor.
Cebeli Tarık'ın İspanya ile bir nokta iki kilometrelik sınırı var. Cebeli Tarık'ta gemi hizmetleri ve kıyı bankacılığı ekonominin can damarları.